Efendim merhabalar, herkese iyi hafta sonları diliyoruz. Tuhaf, acayip bir dönemden geçiyoruz. Türkiye, Sedat Peker'in videolarıyla işte Tosuncuk Türkiye'ye geliyor mu, gelmiyor mu, Tank Palet, Cumhur İttifakı, Millet İttifakı derken dev gibi bir gündemi ıskaladı. Elektriğe %15 ve toplamda %22, doğalgaza %12 zam geldi ve tık yok. Sanki hiçbir şey olmamış gibi günlük yaşamımıza devam ediyoruz. Peki gerçekten hiçbir şey olmadı mı? İşte bunu ekonomi dünyamızın önde gelen isimlerinden Profesör Doktor hocamız Aziz Konukman'la görüşeceğiz. Hocam merhabalar.
Merhabalar Ferhan Bey.
Hocam şimdi yani bu elektrik zammı toplamda %22'lere ulaştı. Bunun iğneden ipliğe hayatımızın her alanında bir deprem etkisi yaratacağını biliyoruz. Ama siz hani ekonominin çok içinden gelen bir isim olarak bu deprem nelere yol açacak? Mesela biz bu depremi nasıl yaşayacağız? Böyle bir soruyla başlayalım. Buyurun hocam.
Yani bir kere böylesine önemli bir konuyu gündeme getirdiğin için sana özel teşekkür ediyorum. Zaten web siten de can akıcı sorunları tartışmaya açıyor.
Sağ olun.
Gerçekten özlediğimiz bir konu bu. Yani Türkiye'nin sorunlarına kayıtsız kalmamak lazım. Hem siz bir aydın sorumluluğunu yerine getiriyorsunuz bir basın mensubu olarak. Biz de böyle bir fırsat bulmuş oluyoruz. Ben bir kere önce site yöneticisi olarak size teşekkür ediyorum.
Hocam çok sağ olun.
Açılışı yaparken dediniz ki doğalgaza %12 zam o konutlar için.
Evet.
Bir de sanayi için daha ağır bir zam geldi. Ben rakamı bir daha teyit edeyim. %20 zam geldi sanayi için. Konutlar için %12 doğal gaza zam. Ama bir de siz de söz ettiniz elektriğe de bütün abonelere, yani konut olsun, sanayi olsun %15 zam geldi. Ve elektrik 3 yılda %122 zamlandı. Yani emin ol ben bu yüzdeleri verirken yani sıkılarak veriyorum. Bu kadar kolay telaffuz edilmemeli. Çünkü biz her türlü yaşam faaliyetimizin elektrik üzerinden yürüyen bir ülkeyiz. Sadece biz değil, dünyanın hemen hemen bütün ülkeleri, Afrika'nın en ücra köşesindeki ülke dahi elektrikle yaşıyor. Hatta bir ara Elektriğin ulaşamadığı çok yerler varken Bill Gates bir gün şey demişti, sizlere bilgisayar dağıtacağım, yani yoksul kesimlere. Fakat o sırada danışmanlarından biri diyor ki Bill Gates'e, efendim Afrika'nın çoğu yerinde elektrik yok. Bunun üzerine oraya gerçekten elektrik götürülmesi için de çok büyük katkılar sunuldu. Bill Gates nereden bilsin elektriğin her yerde olduğunu zannediyordu ama <laughs> elektrik her yere ulaşmıyormuş. Ama bugün emin ol o noktanın çok çok ilerisindeyiz. Hayatımızın her alanında elektrik var. Dolayısıyla ona gelen zam aslında bizi durduğumuz yerden yoksullaştıran bir şey. Ferhan Bey, yani olacak şey değil. Bu hayatımızın her noktasına yansıyor.
Evet.
Bakın şimdi güzel bir laf ettiniz. Zamların domino etkisi var dediniz. Bunu çok rahat söylüyoruz. İğneden ipliğe zam diyoruz. Bu tabii fırsatçılığı da duruyor. Bazı sektörler, doğalgaza işte sanayide zam geldi, biz de kar marjlarımızı yüksek tutmak için zamlar yapalım diyorlar. Kimisi bu zamın çok üstünde yapıyor. Kimisi biraz altında yapıyor. Burada fahiş zam yapanlarını biz bilemiyoruz. Onun için ben buradan bir çağrı yapıyorum. TÜİK ve Strateji Bütçe Başkanlığı acilen bize input-output tablosunu güncelleştirerek girdi çıktı tablosu, Ferhan Bey şunu kastediyorum. Yani hangi sektör kimden ne alıyor, kime ne veriyor? Bu aldığı girdiler de elektrik kullanıyor, doğalgaz kullanıyor. Kendi sattığı ürünler de maliyetler içinde değil mi elektrik ve doğalgazı bulunduruyor. Dolayısıyla şöyle bir durum var. Hem doğrudan etkiler var, doğalgazın ve elektriğin doğrudan faturalara yansıması var. Hem de sanayi üzerinden bizim gibi tüketiciler gecikmeli de olsa bu sektörel fiyat artışlarını sonunda tüketici sepetinde değil mi bir şekilde görüyorlar.
Evet. Hocam.
Dolayısıyla bunun açıklanması lazım. Çok güncellenmesi lazım. En son veriyi söylüyorum sana, 2012 yılına ait. Ya biz 2021 yılına gelmişiz. 2012 yılının verileriyle tüketicinin ne kadar mağdur edildiğini, hangi sanayicilerin fahiş fiyatlar artışı yaptığını bilemeyiz. Bunu kamuoyunun bilmesi için TÜİK ve Strateji Bütçe Başkanlığı'nı göreve çağırıyorum. Lütfen input-output tablosunu güncelleştirsinler.
Evet. Hocam şimdi hani bu söyleyeceğim veriler sizin de gündeminizde. Türkiye'de işsizlik oranı öyle TÜİK'in açıkladığı gibi falan değil.
Evet.
%20'leri çoktan aştı. %25
30'lar düzeyinde.
genç işsizliğinde işte %30'lara geldiği söyleniyor.
Evet.
Şimdi bu daha çok işsizlik demek. Daha çok yoksulluk demek.
Eğer işsizlik ve yoksulluk varsa bu daha çok kadın cinayeti demek. Daha çok Elmalı davası demek. Daha çok ahlaki çöküntü demek. Yani akla gelebilecek, hani bütün kötülüklerin anası diye böyle bir laf var ya, aslında bütün kötülüklerin anası bu tür fahiş zamlar.
Evet, evet.
Burada şeyi merak ediyorum. Şimdi siz hem hani bu ülkenin bir yurttaşı olarak hem de bu alana, yani ekonomi alanına ve toplumcu bilime, toplumcu ekonomiye hayatını, ömrünü vermiş birisi olarak bu tepkisizliği, hani sanki hiçbir şey yokmuş gibi biz yolumuza devam ederiz halini. Çünkü biz onu görüyoruz. Bakın, sivil toplum örgütlerinden bir tepki yok. Hani medyadan zaten hani öyle çok büyük bir tepki falan beklemiyoruz ama medyanın hani en azından hani muhalif diyebileceğimiz kesiminden bir soru, bir didikleme yok. Ne oluyor hocam? Bu normal mi?
Kesinlikle anormal bir durum. Yani sosyolojik olarak emin ol masaya yatırılması lazım. Bunun için de acilen bir bilim kurulu oluşturulması lazım.
Aynen.
Nasıl sağlıkla ilgili bir bilim kurulu varsa ya bunun masaya yatırılması lazım. Yani buradan çağrı yapalım lütfen. Bakın çok gecikmiş olacağız. Siyaset bilimcileri, sosyal bilimciler, değil mi? Psikologlar, sosyal psikologlar, bütün bunların bulunması lazım. Çünkü maalesef siyasal iktidar çaresizliği öğretiyor. Ferhan Bey, çaresizliği öğrettiler bize. Öğretilmiş bir çaresizlik yaşıyoruz. Öğretilmiş çaresizlik çok tehlikeli bir şey. Niye? Vurdum duymazlığa iter sizi, kayıtsız kalmaya iter. Ama bu yaşam hakkınızı elinizden alıyor. Deminden söyledim. Hayatın her alanına kullandığımız her türlü hizmet zamlanıyor. Bu ne olacak bizi? Sosyal hayattan uzaklaştıracak. Ciddi anlamda psikolojik problemlerle baş başa bırakacak. Bakın makro ders kitaplarında enflasyon ortamlarında fuhuşun arttığı söylenir. Neden? Çünkü insanlar yoksulluğa doğru girdiği zaman, değil mi? O girdaba girdiği zaman geçinebilmek için artık ahlaki çöküntünün içinde olurlar. Bunun için yani sosyolog olmaya da gerek yok. Lütfen bunun için hani çıplak bir gözlemle de dahi bunu ne yapabiliriz? Görebiliriz. Bakın hükümet ne yaptı? Çaresizliğini neyle ilan etti? Fiyat komitesi, değil mi? Oluşturmakla ilan etti. Aslında itiraf değil mi? Ferhan Bey, ben fiyat komitesi kuruyorum demek bir itiraf değil mi? Ben enflasyonu kontrol edemiyorum. Peki kardeşim, Merkez Bankası'nın asli görevi ne Ferhan Bey?
Merkez Bankası'nın asli görevi fiyat istikrarı. Bu ne demek? Merkez Bankası'nı ben çalışamaz hale getirdim. Niye? Başkanlarını sürekli değiştirdim. Adeta orayı felce uğrattım. Şimdi felce uğramış olan Merkez Bankası'yla ben enflasyon mücadelesi veremiyorum. Ne yaptım? Bir komite kurdum. Peki kardeşim kim var onun içinde? Siyasiler var, bakanlar var. Bakanlar kim? Sekreter. Sekreter ya, Cumhurbaşkanı'nın sekreterleri. Bir de kim var? İşlevsiz olan Merkez Bankası Başkanı var. Şimdi nasıl enflasyonu önleyeceksiniz? Üstelik tam da komiteyi kurduğunuz gün bu zamları açıklıyorsunuz. Daha yetmedi. Komiteyi kurduğunuz gün, bu zamları açıkladığınız gün işten çıkarma yasağını ortadan kaldırıyorsunuz. Ya Ferhan Bey, böyle bir şey olabilir mi? Düşünsenize, yine bizim iyi kötü bir gelirimiz var. Ferhan Bey, sizin var, işte memur çalışanların var, işçilerin var, iyi kötü bir geliri var. Peki şu an fabrikalardan bugün itibariyle atılacak olan insanların durumu ne olacak? Lütfen ya. Ya gerçekten elimizi vicdanımıza koyalım ya. Düşünsenize, adamın iş çıkışı verilmiş, emekçinin iş çıkışı verilmiş ve fiyatlar almış başını gidiyor. Böyle bir kepazelik olabilir mi? Şimdi siz memurlara Temmuz'da zam yapacaksınız değil mi? İşçi emeklilerine, memurlara, daha sonra işte Bağkur emeklilerine zam yapacaksınız. Ne oldu şimdi zam? Eridi gitti. Niye? Çünkü bu zamlar ileride dolaylı olarak sektörel fiyatlara yansıyacak, sektörel fiyatlar üzerinden de tüketici fiyatlarına yansıyacak. Zaten tüketici fiyatlarıyla üretici fiyatları arasında neredeyse, değil mi, iki misliydi. Yani 15-16'lardayken 35'ler 38'lerde artış var. Şimdi böyle bir durumda siz ne yapıyorsunuz? İnsanları cendereye sokuyorsunuz. Bir de üstelik, bakın bir de üstelik işsiz insanları bu cendereye sokuyorsunuz. Bundan daha büyük bir felaket olamaz. Bu aslında sosyal bir felaket. Acilen siyasal iktidarın toplanması lazım. Muhalefetin de, bakın muhalefetin de iktidar değilse bile kendi aralarında. Değil mi ya? Ne diyoruz biz mesela? Millet İttifakı. Ya Millet İttifakı mecliste acilen toplansın kardeşim. Acilen meclis toplanmayabilir.
Aynen.
Yani meclis, ya kardeşim çoğunluğunuz yok, bu konuda en ufak bir şekilde bir meclis araştırması istemiyorum diyebilir. Ama en azından siz kendi kendinize oturun birlikte, en azından mevcut partiler, muhalefet partileri, bir de meclis dışındaki, değil mi, muhalefet partilerini davet edin. Sosyalist partileri davet edin. Soldaki partileri davet edin. Çünkü kamu vicdanını en iyi savunacak partiler sosyalist partilerdir Ferhan Bey. Tam böyle bir konjonktürde onlar gerçekten Sistemin ahlakını tam da bugünlerde o sistemin pisliklerini sergilendiği bugünlerde o sosyalistlerin katkılarını almak lazım. Çünkü sosyalistler yıllardır bu bozuk düzeni, bu mafyatik düzeni, bu kapitalizmin eşitsiz yasalara dayalı sistemini yıllardır eleştiriyorlardı. İşte manzara çıktı ortaya.
Hocam, burada acilen toplanmalı dediğiniz Millet İttifakı'nın hani bu işte haberlere yansıyan bazı görüntüleri var.
Tablo ortada.
İşte genel başkanlar halkın arasında, esnafın arasında, çiftçinin arasında. Örneğin işte giriyor mesela kapalı çarşıya, diyor ki ne yaptın bugün, siftah yaptın mı? Yok işte yapmadım falan. İşte bir şey, bir hani bir dert anlatma, bir ağlama pozisyonu, bir ağlama pozisyonu.
Ağlama duvarı.
Ondan sonra öteki dükkana. Şimdi şu bekleniyor ya da şu olmalı. Kardeşim sen Millet İttifakı olarak geldiğinde iktidara, hani senaryo bir şey varsayım üzerinden gidiyoruz. Senin şu soygun düzenine ya da bu işte yılda %22'lere ulaşmış elektrik zammının yol açacağı felaketlere yönelik somut önerin ne? Hocam hiçbir şekilde bir somut öneri üzerinden gidilmiyor. Yani bu paylaşım tablosunda sen ne yapacaksın?
Kesinlikle.
Nedir? Sen kimden yana koyacaksın tavrını?
Şimdi bakın.
Örneğin siz atılanlar dediniz.
Aynen.
Hocam bu kod 29 maddesi var ya, yani işçiyi ahlaksızlık yaptığı gerekçesiyle işten atan madde. Mesela bugüne kadar atılan işçi sayısı 180 bin.
Evet. Üstelik işçi çıkarma yasağına rağmen, hatırlayalım sevgili Ferhan.
Evet. Evet.
Şimdi o yasak da kaldırıldı, onu demek istiyorum. Artık şimdi kod 29'a ihtiyaçları yok.
Evet.
İstediği gibi işten atacaklar. Şunu anlatmak istiyorum. Diyorum ki ben buradan muhalefete şu çağrıyı yapıyorum. Meclisteki muhalefet bir yandan komisyon oluştursun kendi aralarında. Mesela bu Sedat Peker'in iddialarıyla da ilgili olsun. Tamam mı? Sedat Peker müthiş iddialar ortaya atıyor, değil mi? Sistemin çürümüşlüğünü sergiliyor. Bununla ilgili bir acilen bir araştırma komisyonu. Bakın burada iktidarı beklerseniz o komisyon önerileriniz reddedilir. Bunu bilelim. Nitekim yaşadılar. Ama şunu yapabilirler. Biz mecliste, meclis içi muhalefet oturduk, komisyonlar oluşturduk. Bunu engelleyen bir şey yok. İç tüzükte bunu engelleyici bir durum yok. Gayri resmi olarak muhalefet partileri mecliste kurabilir. Artı meclis dışı partileri de buraya davet edeceğiz diyebilirler. Sosyalistler başta olmak üzere. Daha bitmedi. Allah aşkına salı toplantıları var değil mi? Görüyorsun, sen de izliyorsun, ben de izliyorum. Ne var orada?
Liderler konuşuyor, değil mi? Alkışlanıyor. Ne anlamı var onun? Herhangi bir şekilde yaptırımı var mı? Yok. Dinliyoruz. Burada bir gaz alınması var. Oysa hatırlar mısınız, bir dönem Kılıçdaroğlu sokakta yapmıştı. Grup toplantısını sokakta yapmıştı, Kızılay'da. İyi hatırlıyorum. Şimdi ben buradan çağrı yapıyorum. Meclisteki muhalefet partileri lütfen salı grup toplantılarınızı sokakta yapın kardeşim. Kitlelerle yapın. Onları dinleyin. Önce dinlesinler Ferhan Bey. İlla çözüm önerisi şart değil. Önce bu arkadaşları, bu insanları dinlesinler. Örgütlü yapıları çağırsınlar. Bakın şimdi bu sokaktaki ziyaretler sıradan bir esnafla görüşme, sıradan bir vatandaşla görüşme. Bunlar önemli. Bunları ciddiye alıyoruz. Ama bu partiler örgütlü kesimleri muhatap alsınlar. Bakın zaman zaman Meral Akşener gruba, değil mi, örgüt temsilcilerini davet ediyor. Şimdi meclise davet etmesin, sokağa davet etsin. Desin ki biz Kızılay'da grup toplantısı yapıyoruz. Hatta iki grup birlikte yapsın toplantısı.
Evet, hocam
Mesela Meral Akşener'le Kılıçdaroğlu birlikte yapsın. Sosyalist partileri çağırsınlar. Onları da çağırsınlar.
hemen bir düzeltme yapalım. Sokağa çağırsınlar derken yanlış anlaşılabilir.
Hayır, sokakta toplantı.
Yani sokakta toplansınlar. Evet, buyurun.
Evet, kesinlikle bakın biz her şeyin meşru zeminde yapılması taraftarıyız. Bakın her şeyin meşru zeminde. Bu da demokratik bir hak. Allah aşkına sokakta bunu yapmak demokratik bir hak. Bir yerden izin almak zorunda değilsiniz. LBGT'lerin onur yürüyüşünü hatırla. Allah aşkına bir yerden izin almak zorunda mı bu insanlar ya? Ya da İstanbul Sözleşmesi'nin, değil mi, feshedilmesine karşı kadınlar yürüyor. Bunun için izin almak zorunda mı ya? Bu anayasal hakkı. Bunu niye engelliyorsunuz? Biz sokakta yapılsın, sokakta insanlar konuşsun derken hele şimdi gerekçe neydi hatırlayalım. Efendim ya salgın var, salgın ortamında değil mi bir araya gelmek mümkün değil dediler. İşte tamam, normalleşme başladı. Yine herkes değil mi mesafeyi koruyarak, maskesini takarak dışarıda temiz havada bu tür toplantıları yapsa, bunlar kayıt altına alınsa, bakın kayıt altına alınsa bir külliyat çıkar ya.
Maske.
Sokak külliyatı. Yani resmen bir ne bileyim 10 bin sayfa, 20 bin sayfalı şikayetler dilekçesi değil mi? Onların belgelenmiş hali olur. Bunu gruplar yayınlar. Bakın muhalif partiler bunu yayınlar ve tabanlarını dinlerler. Ya bundan daha güzel bir zemin olmaz mı? Çünkü bütün muhalefet partilerin tabanı aynıdır aslında. Emekçilerdir. Geniş halk yığınlarıdır. Onlar siyasi tercihlerle dağılmışlardır. Ne olur buradan Ferhan Bey, çok izlenen bir sitesiniz. Çok gerçekten çok yakın izleniyor. Buradan bir çağrı yapalım.
Yani yanlış anlamayı da engelleyerek çağrımız şu şekilde olsun. Ben meclisteki muhalefet partilerini sokakta grup toplantısı yapmaya davet ediyorum. Ve halkımızı davet ederek. Bakın mecliste biliyorsunuz meclise girmek bir problem. Turnikeler var, şunlar var, kimlik soruluyor, şu oluyor bu. Ya sokakta kim soracak bize ya? Anayasal hakkımız ya. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup toplantısını Kızılay'da dinlemek istiyorum diyecek vatandaş. İzin almaya gerek yok. Ve bunu yaptığınızda halkla bütünleşmiş olursunuz. Halkın örgütlü kesimleriyle bütünleşmiş olursunuz. Başka türlü bu dediğim meseleyi çözmek mümkün değil. İşte o zaman siyasal iktidar sizi dinlemek zorunda olur. Ve bir bilim kurulu, bu konuda da bir bilim kurulu acilen oluşturmak zorundadırlar. Niye? Sosyolog çalışacak, psikolog çalışacak, iktisatçı çalışacak. Bu arada da Strateji Bütçe Başkanlığı'yla birlikte hareket ederek TÜİK bize bu zamların hangi sektörlerin nasıl fiyat artışı yapabileceğini de zeminini verecek. Biz oradan göreceğiz. Aa diyeceğiz ki şu X sektör fazla zam yapmış kardeşim. Niye? Ya bu elektrik, doğalgaz zammını fırsat bilip maşallah 3'e katlamış fiyatlarını diyeceğiz. Bunu nereden öğreneceğiz? Input output tablosu güncelleştirilip bu iki kurum bu çalışmayı kamuoyuyla paylaştığı zaman o zaman daha bilimsel bir veri üzerinden mücadele yapmamız mümkün olacak.
Evet. Hocam siz yalnız Türkiye'yi değil dünyayı da yani ekonomik anlamda ve bu ekonomik çöküntülerin yol açtığı sarsıntılar anlamında da takip ediyorsunuz. Dünyadaki örneklerinden yola çıkarak Türkiye'ye baktığınızda bu böyle giderse Türkiye'yi, toplumu, kitleleri ne bekliyor?
Evet. Vallahi şimdi bakın dışarıda emin olun en liberal partilerin iktidarda olduğu yerde bile. Ya İngiltere ya Allah aşkına sosyalistler mi iktidarda İngiltere'de? Lütfen. Değil mi? Osmanlı'nın torunu diyoruz. <laughs> Hani bir de övünüyoruz ya. Adam resmen sosyal bir bütçe yaptı ya. Niye? Hayatın zorlamasıyla. Çünkü aynı taban bunların. Sosyalistlerin tabanıyla muhafazakarların tabanları farklı mı? Halk ya işte halk yığınları herkesin tabanı kardeşim. Ha, biraz daha muhafazakar filan. Ama orada ne yaptılar? Hiç kimse IBAN numarası verip para toplamadı. Ferhan Bey, senin bu programda çok konuştuk bunları. Helikopter para dedikleri parayı dağıttılar. Ya bizde bırakın helikopter parayı dağıtmayı, bir de zam yapılıyor kardeşim. Zam üstüne zam. Yani emin ol böyle bir şey olamaz. Bir akademisyen olarak ben bu duruma isyan ediyorum. Emin ol bizim görevimiz bu. Yani bizim görevimiz halkı aydınlatmak. Kardeşim bana böyle bir koşulda emekçilerin nasıl geçineceğini açıklasınlar. Bakın şu reçete reçete değil. Porsiyon küçülecekmiş.
Bir hanımefendi çıktı, porsiyonları küçültün diyor. Ya halkın porsiyonları zaten küçüldü. Senin demene gerek yok. Porsiyon diye bir şey kalmadı. Aç adam. Yoksulluk sınırı almış başını gidiyor. Dünya Bankası kayıtlarında var. Cumhurbaşkanlığı yıllık programında var. Yani ciddi anlamda bir yoksulluk yaşıyoruz ve sosyal dışlanmışlık var. Bakın artık İLO diyor ki yoksulluk sadece çeperde, yani böyle ne bileyim kentlerin çeperlerinde değil, bizzat merkezde, fabrikalarda yoksulluk var. Adını da koymuş, çalışan yoksulluğu diyor. Ferhan Bey, yeni bir kavram, çalışan yoksulluğu. İLO raporlarına girdi bu. Ya düşünebiliyor musun? Emekçi yoksul ya. <laughs> Böyle bir kepazelik olabilir mi? Ve Türk İş, değil mi? 4 kişilik ailenin yoksulluk rakamlarını, gıda yoksulluğunu yayınlıyor. Normal yoksulluk sınırını yayınlıyor. Orada hep emekçilerin tüketim kalıplarından giderek hesaplıyor bunu. Yani Türk İş tabanındaki insanlara soruyor, oraya soruyor. Bu anketlerle bu istatistikleri üretiyor. Dolayısıyla buradan bir çağrı yapalım. Bu çok ciddi bir çağrı. Bunu önemsemediğimiz anda kraliçe, Fransız kraliçesinin, değil mi, devrim öncesinde hatırlarsan durumuna düşeriz. Yani ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler dediği bir durumla karşı karşıya kalabilir. Çünkü porsiyonu küçültün önerisinin bundan bir farkı yok. Bu sorunu anlayamamak demektir. Çünkü bakın ne yapıyorsunuz? Sarayın daha yeni 800 milyon, yani 1 milyara yakın yedek ödenekten Cumhurbaşkanlığı'nın mal ve hizmet alımı için kaynak aktarıldı. Düşünebiliyor musunuz? İtibardan tasarruf edilmez diyor Cumhurbaşkanı. Sarayın masraflarından en ufak bir tasarruf yok ama bütün devlet dairelerinde memurlar, değil mi, çalışanların hepsinin fotokopisinden tut kağıdına varıncaya kadar tasarruf genelgesi kapsamına alındı. Ama saray bütçesi hariç. Ya bu kamu vicdanını yaralamaz mı Ferhan Bey Allah aşkına? Bu kamu vicdanını yaralamaz mı? Biz kamu bütçesinden maaş alıyoruz ya. Halkımızın verdiği vergilerle biz maaş alıyoruz. Eğer bu gerçekleri kamuoyuyla paylaşmazsak emin olun biz kamusal görevimizi yerine getiremiyoruz anlamı çıkar. Ben bütün akademideki, üniversitedeki hocaları, özellikle kamu maliyesi bölümündeki, iktisat bölümündeki hocaları göreve çağırıyorum. Duyarsız kalmasınlar. Yani ciddi anlamda basın açıklamalarıyla, bireysel açıklamalarıyla, görsel, yazılı, nerede ne oluyorsa lütfen çıksınlar, değil mi? Çıksınlar, bu durumu, bu fotoğrafı kamuoyuyla paylaşsınlar. Çözümü de konuşsunlar ondan sonra. Ama önce bu fotoğrafı paylaşsınlar. Bu fotoğrafı görmezden gelirseniz çözüm üretemezsiniz sevgili Ferhan dostum. Yani önce fotoğrafı Kamuoyuyla paylaşacaksınız. Sokaktaki adam diyecek ki ya şu üniversitedeki profesör bizim dertlerimizi anlıyor, kavruyor ve bizim sorunlarımızın takipçisi. İşte o zaman sizin o sorunlara çözüm üreteceğinize o kesimler inanmaya başlar. Çıkış yolu budur sevgili Ferhancığım.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Sağ ol, var ol. Çok teşekkür ederim ben.
Yani bu kadar sürede dünyanın bilgisini, dünyanın önerisini, dünyanın çözüm yollarını bizlerle paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Efendim konuğumuz ekonomi dünyasının önde gelen isimlerinden hocamız Profesör Doktor Aziz Konukman'dı. Yeniden birlikte olmak umuduyla.